Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sayın Selim GÜLTEKİN.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti'nin ülkemizin daha yüksek katma değerli ilaç üretebilmesi önündeki engellerin tespit edilmesi, küresel bir ilaç üreticisi ve ihracatçısı konumuna gelebilmemiz için yapılması gerekenlerin araştırılması amacıyla vermiş olduğu grup önerisi üzerine söz almış bulunuyorum. Koronavirüs mücadelede evde kalarak ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 salgını sürecinde hayatını kaybeden kahraman sağlık çalışanlarımıza, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, hastalarımıza da acil şifalar diliyorum. Covid-19 nedeniyle hayatını kaybeden genç meslektaşımız Eczacı İsmail Durmuş'a Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve tüm eczacılık camiamıza başsağlığı diliyorum. Bu salgın sürecinde eczacılık yeminine bağlı kalarak hayatını insanlık hizmetine adayan, fedakarca, gayretle çalışan sağlık ordumuzun önemli bir parçası olan kıymetli eczacılarımıza gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız eczacılarımız ve sağlık çalışanlarımız. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti olarak sağlığa önem veriyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde AK Partimiz iktidara geldi 2002'den bugüne insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla uygulamaya geçirdiği Sağlıkta Dönüşüm programıyla sağlık alanında dünyanın örnek aldığı devrim niteliğindeki reformlara imza atmıştır. Bu reformların kıymetini bugün daha iyi anlıyoruz. Öyle ki koronavirüs salgının ilk günlerinden itibaren Covid-19 teşhis ve tedavisinde hastanelerimizde herhangi bir tanesinde sorun yaşanmadı ve yaşanmamaktadır. Dünyanın en geniş ülkelerinin dahi ne kadar ciddi sorun yaşadıklarını görüyoruz. Buradan Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca ve ekibine tekraren teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanlığı 11. Kalkınma Planı 2023 hedefleri doğrultusunda Türkiye, millileşmeyi amaç edinerek ilaçta, aşıda, tıbbi cihazda, biyoteknoloji ve medikal teknoloji alanda kendi kendine yetecek bir ülke haline gelme yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Türkiye'nin küresel bir ilaç, Ar-Ge ve üretim merkezi olması, ilaç ve tıbbi cihaz alanında rekabetçi bir konuma ulaşması elbette ki önem arz etmektedir. Bu nedenle yüksek katma değerli ürünlerin üretebilen, küresel pazarlara ürün ve hizmet sunabilen, yurt içi ilaç ve tıbbi cihaz ihtiyacının daha büyük bir kısmını karşılayabilen bir üretim yapısına geçilmesi hedeflerimiz arasındadır. Yapılan çalışmalar sonucunda bugün ülkemizde tükettiğimiz her 100 kutu ilacın 83'ünü kendi ilaç sanayimizde üretiyor durumuna geldik. En önemli stratejik hedeflerimizden biri olan yerli ilaç çalışmalarında ülkemiz önemli bir başarıya Başarıya imza atmıştır. 2019 yılındaki ilaç ihracatımız 1.2 milyar dolar olmuştur. Öyle ki sektörün önemli üretici ülkelerinin de içerisinde bulunduğu yüzden fazla ülkeye ihracat yapmaktayız. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde yerli üretim kapasitesinin artırılması, Ar-Ge ve girişim ekosisteminin geliştirilmesi, uzun vadede yeni molekül geliştirebilen, daha yüksek katma değerli ilaç ve tıbbi cihaz üretebilen bir yapıya kavuşarak küresel değer zincirlerinde etkinliğin artırılması amaçlanmaktadır.
Sözlerinizi tamamlayın lütfen.
Bu amaçla Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumumuz 10. Kalkınma Planı çerçevesinde yurt içi ilaç ihtiyacının değer olarak %60'ının yerli üretimle karşılanması hedefiyle imal başvurusu yapılan ilaçların hızlı ruhsatlandırılması, tamamına yakını ithal olan aşı ve kan ürünlerinin yerli üretime kazandırılması hususlarında çalışmalarına devam etmektedir. Son olarak Türkiye, milli teknoloji hamlesiyle sağlıktan savunmaya birçok alanda emin adımlarla ilerlemektedir. Türkiye son 18 yıldaki başarı hikayesini kat be kat artırarak yeni dünyada her konuda kendi kendine yetebilen bir lider ülke olacaktır diyor. Gazi Meclisimizi ve Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.